28 Şubat 2016'da akşam saatleriydi. Texas'ta yaşayan Keri ve Larry Volmert çifti her zamanki gibi 17 aylık bebekleri Sammie'yi beşiğine yatırmışlardı. Sammie başlarda biraz ağlasa da çok geçmeden rahat bir uykuya daldı. Ancak ne yazık ki o anlar Volmert ailesinin hayatını değiştirecek korkunç olayın başlangıcıydı. Keri ve Larry 5 yıldır mutlu bir evlilik sürdürüyordu. İki çocukları vardı. 3 yaşındaki Jackson ve 17 aylık Sammie onların her şeyiydi. Larry iyi bir işe ve gelire sahipti. Jackson doğduktan sonra daha geniş bir eve ihtiyaçları olacağını düşünerek Texas'ta iki katlı müstakil bir ev satın aldılar. Bu büyük ev sahip olmak istedikleri geniş aile için oldukça yeterli görünüyordu. Tüm detaylarla özenle ilgilenerek taşındıkları evde kısa süre sonra Jackson, ardından Sammie'nin doğmasıyla hayallerindeki yaşama kavuşmuşlardı. Çocuklarının iyiliği için her detayı düşünen çift, üst katta onlara özel, şık ve konforlu odalar hazırladı. Jackson için çok sevdiği yarış arabalarıyla özel bir konsept uygulandı. Sammie de özel hazırlanan beşiğinde uyuyor, gün içinde en sevdiği oyuncaklarla ve annesiyle zaman geçiriyordu. 28 Şubat akşamı birlikte Sammie'yi yatırıp uyutan Volmert çifti odalarına döndükten kısa süre sonra Jackson da peşlerinden geldi ve onlarla uyumak istediğini söyledi. Çift çocuklarının bazen bunu yapmasına alışıktı ve birlikte uyumayı kabul ettiler. Sabah Keri kahvaltıyı hazırlarken Larry küçük kızlarını almak için üst kata çıktı. Ancak merdivenleri tırmandıkça hissettiği sıcaklık onu endişelendirmişti. Her basamakta daha fazla artan ısı Sammie'nin odasına geldiğinde korkutucu bir hale almıştı. Panikleyen adam hemen Sammie'nin iyi olup olmadığını anlamak için onu beşikten aldı. Ancak ne yazık ki çok geçti. Küçük Sammie aşırı sıcak nedeniyle hayatını kaybetmişti. Bir anda kendini kaybeden baba çığlıklar atarak yardım istedi ama artık yapacak bir şey kalmamıştı. Larry evi satın aldıktan sonra çocukların rahat etmesi için üst kata ayrı bir ısıtma sistemi kurdurmuştu. Akşam Sammie uyuduktan sonra klimayı her zamanki gibi 24 derece ayarlayarak odadan çıktı. Ancak sistemde yaşanan bir arıza korkunç bir sonuç yarattı. O anlarda odanın sıcaklığı 38 dereceye ulaşmıştı. Büyük bir acı yaşayan aile kızlarını uğurladıktan sonra haftalar boyunca o akşamı düşündü. Neden Sammie'nin ağlama sesini duymadıklarını merak ediyor, kendilerini suçluyorlardı. Ancak doktorlara göre 5 yaşın altındaki çocuklar vücut sıcaklıklarını düzenleyemedikleri için bu konuda çok daha hassastılar ve Sammie muhtemelen uykusunda hayatını kaybetmişti. Jackson da o gece anne ve babasıyla yatmak için alt kata inmese onun da hayatta kalamayacağını belirttiler.
Trajik olayın ardından anne Keri sosyal medyada bir sayfa açarak ebeveynleri yaşadıkları olayla ilgili bilgilendirmesi gerektiğine karar verdi. Çocuklarını güvende tutmak için onlarca kitap okuduğunu, araştırma yaptığını, evde her türlü önlemi alıp onlara gözü gibi baktığını söyleyen anne, başlarına gelen şeyi hiç düşünemediği için kahroluyordu. Anne ve babalara çocuklarıyla aynı katta yatmalarını ve ısı duyarlı bebek kameraları kullanarak önlem almalarını tavsiye etti. Baba Larry ise bir hukuk mücadelesine girdi. Kızlarının ölümüne sebep olan ısıtıcıyı üreten firmaya ve yetkililere dava açan adam tek amacının başka insanların buna benzer bir olay yaşamaması olduğunu söyledi. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.